Gençler, bugün İngilizceden İngilizceye taktik sorularımızın üçüncü sorusundayız ve üçüncü taktiğimizle ilgili konuşuyor olacağız. Bugünkü soru tipimizde zıtlık bağlaçlarının önemini göreceğiz. Burada özellikle although demişiz ama e, although olması şart değil tabii ki. Although çok kullanıldığı için özellikle vurguladık. Despite olabilir ya da herhangi bir zıtlık bağlacı olabilir. Burada unutmamanız gereken şey, although'dan sonra gelen bilgi genelde daha önemli ve baskındır. Bu sadece İngilizceden İngilizceye geçerli değil. Aynı zamanda paragraf sorularında da aslında bizim için altın kural olacak. Örnek veriyorum, bir paragraf sorusunda giriş cümlesini okuyorsunuz ki giriş cümlesiyle sonuç cümlesi biliyorsunuz ki bize ana fikri verir. Giriş cümlesinde bir cümleden sonra eğer zıtlık bağlacı geliyorsa aslında yüzde doksan dokuz ana fikrimiz orada olacaktır. Şimdi bu cümle yapısında da biz yine zıtlık bağlacının önemini görüyor olacağız ve çözümde bize nasıl katkı sağladığını görüyor olacağız. Öncelikle bir sorumuzu okuyalım. Diyor ki the word fossil, yani fosil kelimesi comes from, gelir, türer nereden? Latin kelimesi olan fossilis'ten gelirmiş. Ki bunun da anlamı dug up'mış. Yani dug up ne demek? Kazıyarak ortaya çıkarmak. And that is how, ki bu yolla ne olmuş? Fosiller keşfedilmiş. Ama hangi fosiller? Bakın dikkat edin, altını özellikle çiziyorum. Bazı fosiller keşfedilmiş. Although, bizim için en önemli kısım burası. Although are exposed by erosion. Onların çoğu erozyonla ortaya çıkmasına rağmen, değil mi? Fosiller, yani keşfedilerek, kazıyla keşfedilerek ortaya çıkmış olanlar var ki bunlar da bazıları. Şimdi burada dikkat edin. Evet, dug up kelimesinden fosil türemiş. Doğru ama aslında bunların çoğu erozyonla ortaya çıkmış. Yine de ama işte dug up kelimesinden bazıları keşfedildiği için bu kelime kullanılmış gibi bir anlam ifade ediyor. Şimdi A şıkkına bakalım. İnceleyelim. Despite the fact that ile başlamış cümlemiz. Biliyorsunuz despite, although ile aynı anlama gelen bir bağlacımız. Rağmen anlamına geliyor. Kendinden sonra the fact that ifadesini getirdiğimizde kendinden sonra ne yapabiliyor? Tam cümle alabiliyor. Bakın bu bilgiler bağlaç konumuzun bilgileri ama bu konuları da güzelce iyice bilmeniz gerekiyor. Pekala, rağmen ifadesini bulduk. Kelimesi fosil kelimesi Latin fossilis kelimesinden türemesine rağmen. Burada öncelikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Ben yukarıda biraz önce şöyle bir cümle kullandım. Although'dan sonra gelen bilgi genelde daha önemli ve baskındır. Peki, burada despite the fact'ten sonra gelen bilgi ne? Fosil kelimesinin Latince olan fossilis kelimesinden türediği. Peki bu despite'dan sonra geliyorsa ve ben bu daha baskın diyorsam eğer, yukarıdaki ifadeye göre daha baskın olan şey neydi? Erozyon tarafından ortaya çıkmalarıydı. Ama A şıkkında fossilis kelimesinden türemesini daha baskın olarak alıyor.
O zaman burada bir soru işareti olsun kafanızda. Devam edelim. Ki bunlar has the meaning dug up. Evet, bakın dug up kelimesi de yukarıda da vardı. Bakın onu da yeşil olarak alıyorum. Not all fossils. Evet. Hepsi olmamıştı değil mi? Hepsi keşfedilmemişti. Çünkü çoğu erozyonla gelmişti. Bazıları keşfedilmişti. As discovered that the way they mostly appear due to. Evet, onların çoğu neyle ortaya çıkmıştı? Erozyonla. Bakın aslında genel anlamda baktığım zaman yukarıdaki şu yeşil kısımlar burayla uyumlu. Yani altına çizdiğim şeyleri aslında bu cümle veriyor mu? Doğru veriyor ama benim burada soru işareti koymam gereken kısım aslında şurası. Despite'dan sonra gelen ifadem eğer, yani şu kısım eğer baskın olan ifademse yukarıdakiyle tam olarak uymuyor. Bakın yüzde yüz değil aradığım şey ama en azından gerçekten tam anlamını hiç değiştirmeden vermeli. E burada eğer bu baskınlık farkı varsa siz buraya ne yapacaksınız? Bir soru işareti koyacaksınız. Bakalım bundan daha iyi bir ifadem var mı? Şimdi Bursa'ya bakalım. The word fossil. Evet, güzel. Burada verdi fosil kelimesini. Bunu yeşil yapalım çünkü doğru. Originated from geldi. Nereden geldi? Fossilis kelimesinden türedi, doğru. Ki bunun anlamı da neydi? Dug up'tı. Ve bu da doğru. Ama işte burada zıtlık bağlacım geldi. The way that most of them discovered, most of them are discovered is through their appearance after erosion. Ama diyor onların çoğunun keşfi neyle oluşmuş? Erozyonla oluşmuş. Evet, bakın burada tam olarak verdi. But'tan sonra gelen, yani zıtlık bağlacından sonra gelen ifadem aynı şuradaki gibi neyi vurguluyor? Bunların kazı yoluyla değil de erozyon yoluyla ortaya çıktığını vurguluyor. O yüzden cevabım tam anlamı verdiği için, o baskınlığı da verdiği için Bursa olacak. Bakın dikkat edin. Özellikle A şıkkını birinci kısma koyarak aslında çeldirici ve atlama sorusu olarak, yani sizin ilk onu okuyarak evet cevap budur diye atlamanızı istiyor. Ama buradaki bizim asıl meselemiz vurgulanan ifade ve vurgulanan ifade farklılığından dolayı cevabımız Bursa oluyor. Ceyhan'a bakalım. Unlike'la başlamış. Bir şeyin aksine, keşfedilenlerin aksine, neyin erozyondan sonra ortaya çıkanların keşfinin aksine fossilis, fossilisler yani fosiller ne, neymişler? Dug up'mışlar. Yani kazılarak ortaya çıkanlarmış. As the meaning. Neden? Meaning çünkü fossilis'ten türüyordur. Türediğinden dolayı. Bir kere şuna dikkat edin. Birinci dikkat edeceğim şey şuradaki as bağlacım. E, yukarıda bir kere neden sonuç ilişkim yoktu. Burada neden sonuç ilişkisi varmış. Bir kere burası sıkıntı. Bunu bir kırmızı yapalım.
Unlike ifademiz bir şeyin aksine demek. Ki unlike diyorsak, bir şeyin aksine diyorsak iki şeyi birbiriyle ne yapıyoruzdur? Karşılaştırıyoruzdur. E ama yukarıda karşılaştırma da yoktu. Genel bir bilgimiz vardı. O zaman cevabımızın zaten Ceyhan olmamasının sebebi de bu. Zaten cevabı bulduk ama biz bunları da inceleyelim ki neden olmadığını da görelim. Denizli'ye bakalım şimdi. The word fossils is derived from. Evet, fosil nereden gelmişti? Neyden türemişti? Latince olan, değil mi? Fossilis kelimesinden doğru. Ve o dug up anlamına geliyor. E bu da doğru, tamam. Ama instead of benim için burada bir soru işareti. Bir şeyin yerine demek değil mi? Instead of yerine. Bir şeyin yerine mi türemişti acaba? Hayır, bir şeyin yerine türememişti. O zaten verilmişti bu ifade. Instead of bir kere burada yanlış bir ifade. Devamına bakalım. Keşfedildi, being discovered after, evet. Erozyonla ortaya çıkmalarından sonra keşfedilmelerinin yerine dug up gelmiş. Anlamsız oluyor. Yukarıdaki anlamı vermiyor. O yüzden cevabımız Denizli'de değil. E'ye bakalım. Fossilis ki bu. Ama burada ters var. Bir kere fossilis kelimesi Latince'de olan fosil kelimesinden geliyordur diyor. Aslında burada tam tersini söylüyordu değil mi? Fosil kelimesi fosilisten geliyordu. Ve burada zaten direkt anlam bozukluğu olmuş. O yüzden cevabımız neymiş? Bursa'ymış. Tekrar ediyorum. Oldu zıtlık bağlacı sadece İngilizceden İngilizceye değil, diğer soru çözümlerimizde cümleden işte cümle tamamlamalarda da, paragraf sorularında da, irrelevant dediğimiz anlam bütünlüğünü bozan sorularımızda da çok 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 önemli ve çeldirici olacak. Although'dan sonra gelen bilgi genelde daha önemli ve baskındır. Bunu sakın unutmayın.